Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Konuş Benimle açılımında bir aradayız. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin e, hayatında neler oluyor ve size karşı en yoğun enerjileri neler, size ne söylerler, bunlarla ilgili destelerimiz hazır. İki tane destemiz var. Birisi koyu mavi kartlı deste, birisi de açık mavi yeşil kartlı deste. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben koyu mavi kartlı desteyle başlıyor olacağım. Evet, koyu mavi kartlı desteği seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz aklındaki, kalbindeki kişinin hayatında neler oluyor, hangi enerjiler hakim diye baktığımız zaman. Şimdi kılıç kralı formunda e, gördük kendisini. Soğukkanlı, kalbimdense aklımı dinlerim. Hani aklımı dinlemeye daha yatkınım şu aralar. Hani bu aklımı dinlerim derken ben bilirim değil. Bakın burada bilge baykuş var. Hani E, hani okumuştur bu insan. E, belli birikimi vardır, donanımı vardır, hayatı izlemiştir. Kraldır, olgunluğu vardır. Karanlıklara da girmiştir, aydınlıklara da çıkmıştır, aşağılara da inmiştir, yükseklere de çıkmıştır bu insan. Ve burada telgraf telleri, elektrik telleri, e, telefon direği telleri ne derseniz deyin. Yani e, bol bol haber alan bir insan. Haber alma yeteneğine sahip bir insan. Yani bu ne şekilde gelir bu haberler ona bilinmez. Yani hani ilhamla gelir, rastgele gelir, tevafuken gelir. Hani e, dikkatini verir gelir. E, gözlemler okur, hayatı okur ama bir şekilde e, haber alan, iletişime açık, iletişim kurulabilen bir insan pozisyonunda geliyor. Ve burada sıkıntılı bu haberler bu ara. Tellerle birleştirdim nedense buradaki örümcek ağlarını. Gelen haberler biraz sıkıntılı. Kendisini terletiyor, yoruyor olabilir. Ee, bir özgürleşme isteği hissediyor. Sıkıntılardan bir kurtulma, kurtulmak isteği hissediyor olabilir. Bir rahatlama ihtiyacı olabilir. Ee, bunu da ailesinde bulmayı umut ediyor. Yani mutlu aileyle ilgili de olabilir bu sıkıntılar. Ya da hani mutlu aileyi tecrübe etme temennisiyle ilgili de olabilir. Ve e, burada tecrübe ettiği bir büyüme enerjisi var. Değnek üçlüsü bir hedef ortaya konur ve o hedef yolunda ilerlenir. E, bu ilerleyişte bir şeyi tecrübe ediyor. Yani hayatında bir şeyi ilerletiyor bu insan. İlerletirken yaşadığı belli sıkıntılar olabilir. Bu aileyle ilgili olabilir bu sıkıntılar, mutlu yuvayla alakalı olabilir. Ve burada bir adım daha ilerlemiş. Daha yolu çok, yani bir, iki, üç daha, yani ona kadar daha yolu yarılamış değil bu insan.
Eylem enerjisinde yolu yarılamış değil. Yani yoksa burada olgun bir insan var. Ama burada bu murad ettiği şeyle ilgili eylem enerjisinde henüz yolu yarılamamış. Ve baktığımız zaman kupa sekizlisi normalde ruhunun yolunu izlemekle ilgili bir karttır. Yani emek verdiği şeyleri geride bırakıp, yani duygusal yatırım yaptığı birçok mevzuyu geride bırakıp ruhunun çağrısına kulak verip kendisi için daha iyi bir şeyin ve daha doğru bir şeyin ya da özüne, hakikatine daha uygun bir şeyin var olduğunu bilerek açılan bir kapıya doğru ilerleme muradında olan bir insan enerjisidir kupa sekizlisi. Yalnız burada tembellik işaretiyle geldi. Yani bu ilerlemesi gerektiğini bilip yerinde sayma durumu olabilir. Hani bir adım attı, devamını getirmiyor olabilir. Henüz getirememiş olabilir. Hani burada bir duraksama, hani bir çıkacak, çıktım, çıkacağım, gittim, gideceğim enerjisi hali olabilir burada. Hani yaptım, yapacağım enerjisi olabilir bu insanın hayatında. Peki devam edelim. Sizinle alakalı en yoğun enerjileri ne dediğimiz zaman karar veremiyor işte. Yani buradaki sizi de bağlayan bir şey demek ki, sizinle de alakalı bir şey. E, iletişim kurup kurmamakla ilgili olabilir. E, hani kalbindekileri anlatıp anlatmamakla alakalı olabilir. Gabriel sekizlisi e, değnek sekizlisi olarak geliyor. Bu sekiz sekiz dikkatimi çekti. Kupa sekizlisi, değnek sekizlisi. Ve devam ediyorum. Yeni bir harekete geçme kartı geldi enerji olarak. Ve arkadaşlar kılıç sekizlisi sekiz sekiz sekiz. Yani bu e, duygusal mevzularda, sevmekle, sevgiyle, aşkla ilgili mevzularda, e, ruhunun özlemleriyle ilgili, sonsuz, kendini sonsuza taşıyan bir özlem, hasretle ilgili belki mevzularda bu insanın bir on, pardon çok özür dilerim, bana nasıl sekiz göründü? İşte yani olabilir. O kadar net sekizi <laughs> gördüm ki ben, ama nasıl gördüm yani. Neyse. on enerjisiymiş. Neyse, sıkıntıları bitiyor. Bu daha da güzel. <laughs> Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Sizinle ilgili en yoğun enerjileri ne dediğim zaman bir karar verme aşamasında görünüyor bu insan. Bir karar vermem lazım ama sağlıklı bir karar vermem lazım. Bu konuda bir sık çıkmazdayım, açmazdayım. Bir rahatlayamadım hani e, ve Şu an problem yokmuş gibi davranıyor olabilirim ama içimde fırtınalar kopuyor da diyor olabilir. Bunu anlatamıyorum. Bunu anlatmakla ilgili sıkıntılarım var ama en yakın zamanda bunu çözüp, bu kararı verip bu iletişimi ve hareketliliği sağlamakta kararlıyım. Yani durdum durdum ama bak kaç tane kuşla birlikte geliyor haber. sekiz tane kuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de kendi kanatları var yani. Yani uçup gel- gelecek, yani uçup söyleyecek. Hiç beklenmedik anında aniden laf söz bombardımanına tutulabilirsiniz yani. Hani şu an tutuyor kendini. O karar verildiği an harekete geçecek. Burada da vakti saati var. O harekete geçilecek. Bir planlama var. Burada demiştik ki değnek ikilisi bir plan var. Hareket edilmiş. üç olmuş ama devamı gelmemiş. İşte belki direkt sekize kadar birden yükselecek. Yani hani çok yoğun üst üste üst üste hareketler olabilir. Ve devamında da diyor ki sıkıntılı bir durum ya rahatlamayla son bulacak ya da hani e, üzülerek son bulacak ama bir şekilde son bulacak ve yeni bir şey başlayacak onun ardından. Yeni bir mutluluk fırsatı e, verilecek bu insana, bunu söyler. Omuzlarından bir yükü kaldırmak istiyor bu hareketle, bu konuşmayla da aynı zamanda bu insan. Biraz melodramatik olabilir tüm bunları yaparken. <laughs> Dikkat <laughs> bu arada. Peki bakalım size ne söyler kısmına gelelim. Benim için çok değerlisin ama bunun adına aşk diyemiyorum diyor. Hiçbir zaman hayatının merkezinde ben olmamalıyım diyor. Sebepsiz değil karşılaşmamız, bunu biliyorum diyor. Sıkıştım, kıstırıldım sanki, zaten enerjiler bunu söyledi. Bu hayat yükünü taşımak çok zor, dahasını istemiyorum şu an. Wow. Aslında sözleri anlatıyor yani. Şu an yüküm çok fazla diyor. Şu anki yüklerimi bile taşımakta zorlanıyorum. Dahasını istemiyorum ve sen benim için çok değerlisin ama bunun adına aşk da diyemiyorum. Hani çok kıymetlisin. Yani planlarımın, projelerimin, düşüncelerimin içindesin. Ama bunun adına yine de şu an aşk diyemem, diyemiyorum diyor. Hiçbir zaman hayatının merkezinde ben olmamalıyım diyor. Yani bana göre hayatını kurgularsan bir gün hayal kırıklığına uğrarsın. Beni de çok suçlarsın, kendini de çok suçlarsın. O yüzden hayatını hepsini, totalini, tüm enerjini bir sepete koyma. Tüm varlığını bir sepete koyma. Yani bütün varlığını bana adama. Ee, yani hayatta başka heveslerin, Başka hobilerin, alışkanlıkların, başka ilgi alanların olsun ki yani benim hayatında, hayatının merkezinde olmam gerekmesin. Ve o zaman hani da bu iş daha sağlıklı olur enerjisini alıyorum ben. Ve biliyorum diyor, sebepsiz değil karşılaşmamız. Hani bunun da farkındayım diyor. Tüm bu süreçte düşünürken, taşınırken, mevcut koşullarım her şeyi değiştirirken sıkıştım, kıstırıldım sanki. İşte yük çok fazla. Dahasını isteyemiyorum, istemiyorum yani dahasını kaldıramam dediği bir enerjiyle geldi arkadaşım. Sistem mesajı almamışım. Sistem mesajı alayım size. Ne söyleyecek bakalım bu konuyla ilgili. Başardın diyor size ama. Başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar diyor. Bütün bunları yaparken de siz bir şeyler, bu süreçleri yaşarken bu insan, siz bir şeyi başarmışsınız. Belki onun için zirvedesiniz. Yani onun için şu an düşündüğünden daha kıymetlisiniz. Adını aşk diyemese bile e, size verdiği bir değer, hayatınızda bir, hayatında bir rolünüz ve e, yani onu düşüncelere salan bir kıymetiniz var. E, başardınız bir şeyleri, onun hayatında iz bıraktınız en azından. Hiçbir şey olmasa. <sighs> Ve bu kartta diyor ki bir amaç doğrultusunda yaşayıp belli prensipler çerçevesinde hareket ettiğinde güçlü ama yumuşak bir bambuya benzeriz. Karşılaştığımız güçler karşısında eğilsek de sonra yeniden eski halimize döneriz diyor. Çok güzel söyledi. Çok güzel anlattı. Dilerseniz bir daha dinlersiniz. Sizi sevgiyle uğurlayayım arkadaşım. Çok net, pırıl pırıl, yani ne dediğini çok iyi anlatan, kendini iyi anlamış, ne söylemek istediğini iyi bilen çok net bir desteydi. Evet, sağlıkla kalın. İyi bakın tatlı canınıza. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Evet, açık mavi koyu yeşil kartlı desteği seçen arkadaşım, hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz aklındaki, kalbindeki kişinin e, hayatında neler oluyor, hangi enerjiler aktif dediğimizde hikaye şöyle başlıyor. Diyor ki, Kupa Prensi, kalbim kanatlandı. Evet, kalemimiz de gitti. Neyse canım sağ olsun. Kalbim kanatlandı, uçuyor. Bir aşk kıpırtısı var. Tatlı bir heyecan var. Kalbimi alıp götürmek istiyorum onu havalandıran kişiye. Yani böyle bir enerjiyle başladı. Hemen yanında arzu etmek kartı. Yani o kadar arzu ediyorum ki onu. O kadar iyi geliyor ki bana. Ona hediyeler vermek istiyorum.
Dediği bir durum olabilir. Çünkü çok fazla takı vesaire bir şeyler görüyorum orada. Onunla sohbet etmek istiyorum. Birbirimize bir şans vermek istiyorum. Beraber birbirimizi yeni, yenileyelim, güçlendirelim istiyorum. Duygularımızın akışı içinde biz de hareketlenelim, coşalım istiyorum. Enerjisi var. Arzuluyorum, istiyorum. Ona çekiliyorum. Duygularım onunla dop dolu enerjisi. Hemen yanında da değnek altılısı var. Zafer kartı diye geçer. Yani bu hani onunla ilgili bir zafer kazanıp bunu da hikayelendirmek istiyorum. Yani bunu bunun hikayesi bilinsin istiyorum. Hani böyle bir enerji var. Yani hani bu kadar kıymetli bir şey yaşayayım. Hani bu buna değecek bir şey yaş- yaşıyorum, hissediyorum. Yani öyle bir enerji var. Hemen yanında da ama kılıç beşlisi var. İşte bununla ilgili geçmişteki belli kalıplar zihnimi e, prangalar içine hapsediyor. Kalıplar içine hapsediyor. O kalıp benim görüşümü tıkıyor ve ondan çıkamıyorum. Biliyorum dışarıda daha ışıltılı, aydınlık bir dünya var ama ben o kalıplara saplandım, kaldım. Görüşüm bulanıklaşıyor. Ama e, tüm bunlara rağmen etrafımla, yakın çevremle, bu kalıpları bana aşılayan insanlarla ilgili çatışmalar yaşıyor olmama rağmen özellikle zihnimde ya da diyaloglarda ben yine de muradım bir tamamlanma. Bakın burada aşk var, burada arzu var, burada gitmek var, burada kavuşmak var ve burada da değnek dörtlüsü bir olmaktan bahseder. Bir çatının altında bir olmak özellikle. Birebir yakınlaşmadan bahseder. E, mutlu zamanlar geçirmek, dans etmek, birbirinin gözüne bakmak, sohbet etmek, temas etmekten bahseder. Bu enerjilerle dolup taşan bir insan var. Enerjisi böyle görünüyor. Peki bakalım sizinle ilgili e, en yoğun enerjiler neler onda? Barışmak istiyorum. Hani onunla e, kılıç ikilisi karar verememekle ilgili bir karttır ama barış istiyor. Barışın yollarını arıyor olabilir. Toprak yedilisiyle emek verdik o kadar. Emek verdim. Emek vermeye hazırım daha da. Ee, sihirbaz ve ayna hani bana nasıl gelirse ben de ona fazlasıyla aynısıyla ya da yansıtacağım. En az dengini yansıtacağım. Rafael Kralı'yla <laughs> duygularım ayyukta, duygularımı yönetebiliyorum. Bana güvenebilirsin enerjisi ve hmm, <clears throat> yeni bağlantılar, sanat dolu, coşku dolu yeni bağlantılar istiyor. Güçlü bağlantılar istiyor. Yani belki bir sanat ortamına gidip müzik dinlemek, bir sanatsal organizasyona katılmak, <clears throat> beraber toplum içine çıkmak belki. Hani böyle enerjiler de olabilir.
Ve de aslında bu arka sıranın hayatında neler oluyor kartının sırasının kartıymış. Sizin sıranıza düştü. Yani onu ben nedense bu tarafa saklamışım. Bunda da vardır bir hikmet. Zaten günlük enerjisinde barış enerjisi varsa bu barış enerjisi direkt sizinle ilgili diyebiliriz bu durumda. Ve burada sığmayınca anladım. <laughs> Burada da bir kılıç dörtlüsü. Sonra da dinlenmek. Yani bu dostane güzel bağlantıların ardından da dinlenme enerjisi. Sizinle ilgili neler var dediğimiz zaman bir daha şöyle anlatalım. Diyor ki e, bu karışıklığı bitirmek, ikilemleri bitirmek ve barışmak istiyorum. Yani hayatımda sen ol istiyorum. Duygularım sana yüksek. Seninle bir tartışmamız, sıkıntımız, bir sorunumuz olduysa e, geçmişte bunlar bunları bitirmek, barışmak istiyorum. Yeni perspektifler, yeni hayaller kuralım birlikte. Emek verdik. Emek, geçmişte verilmiş emeklerimiz var ve halen de emek vermeye gönüllüyüm. Onların meyveleri de olgunlaşıyor. Daha kim bilir nice hangi meyveleri toplayacağız. Şu an hani bu meyveleri toplamak için sabrediyorum. <laughs> Bu beni yaşlandırdı, olgunlaştırdı, büyüttü dediği bir enerji de olabilir. Ve de sihirbaz ve aynayla yani beş üç sekiz, burada da sekizi gördüm. Yani ben sana e, senin bana yansıttığın tüm güzellikleri yansıtmak istiyorum. Ya da içimdeki aşkı sana yansıtmak istiyorum. Sana olan ilgimi, sevgimi, alakamı sana yansıtmak istiyorum. Sana karşı sıcak, cömert, onurlu ve nazik olmak istiyorum. Bana güvenebileceğini sana anlatmak istiyorum. Ah, yaratıcı tutkularımızı büyütelim, geliştirelim, barış içinde buna sahip çıkalım istiyorum. Enerjisi var ve işte dediğim gibi güçlü, güçlü, dostane, yaratıcı ortamların içine girelim. Yani beraber bir şey aslında yaratalım. Yeni bir bağlantı. İkimiz bir olup yepyeni bir bağlantı, yepyeni bir şey ortaya çıkartalım. Ve sonra da dinlenelim birlikte. Zihnimiz dinlensin. Ve bundan yeni içgörüler elde edelim. Beraber tatile çıkalım. Yani bütün o bu zamana kadar verdiğimiz çabalar için kendimize dinlenme izni verelim dediği bir enerji de geldi sizinle alakalı. Ya da tüm bunlar için şu an dinleniyorum. Hani dinleniyorum da olabilir. Ve devam ettiğimiz zaman size ne söylerdi dediğimiz zaman beni o kadar çok derinden anlayabiliyorsun ki diyor.
Seni kullanmama izin verme. Bazen kırık dökük oluyorum ve kalbim acıyor ve sana gelmek istiyorum ve sen bana o kadar iyi geliyorsun ki. Zaten anlıyorsun. Anlaşılmak insanı iyileştirir zaten. Anlaşılmak ve ona rağmen sevilmek, şefkatle bir insana kucak açılması insanı peşin peşin iyileştirir. Başka bir şey yani ekstraya gerek yok. Seni çok özlüyorum diyor. Benim ol diyor. Seni paylaşamam diyor. Olgunlaşıyorum sana geç kalma pahasına diyor. Zaten bu olgunlaşma enerjisini burada da görmüştük, dilimize gelmişti. Ya çok net söylüyor buradaki. Hani bugünkü açılımlar <clears throat> oldukça netti, berrak, güzel anlatıyor. Beni diyor o kadar derinden anlayabiliyorsun ki e, ve bu anlaşılmak zaten anlaşılmak, kabul edilmek, o şekilde de sevilmek ya bana o kadar iyi geliyor ki e, ve bu durumda ben sana o kadarını veremediğim için, e, sana hakkıyla karşılığını veremediğim için burada hakkıyla karşılığını vermek isteyen bir insan var. E, tereddüt ediyorum seni kullanmış olmak konusunda. O yüzden lütfen sen uyanık ol, seni kullanmama izin verme. Bazen çok kırık dökük oluyorum. Kalbim acıyor ve sana gelmek çok iyi geliyor bu durumda diyor. Seni çok özlüyorum diyor. Yani yakın bile olsanız arkadaşlar belli sınırlarınız olabilir. Bu insan sizin çok içinize giremiyor olabilir. Yani yan yana bile olsanız bazen bir insanla derinleşemezsiniz. Yani hani e, ama bazen e, nasıl söyleyeyim, mesafeler, mesafeler tanınmaz yani mesafeler e, işe yaramaz. Bazen de çok uzaktaki bir insanla bir çift kelam edersiniz ve bilirsiniz yani özüne, canına değmiştir, yani canınıza değmiştir ve her şey yerine oturmuştur. İşte burada yakın bile olsanız da, yakın olsanız bile çok özleyen bir insan var. Uzaksa zaten özlüyor. Ve diyor ki benim ol, seni paylaşamam. Yani sizi kaybetmekten korkan bir insan olabilir. Sizin için farklı alternatiflerin olduğunu düşünen bir insan olabilir. Sizin belli çalış-, çelişkilerinizin farkında olan bir insan olabilir. Ya da burada hani siz ona onun verebildiğinden çok daha fazlasını verdiğiniz için, verebildiğiniz için bir gün bunu, bunu uyanacaksınız ya da hani bir gün bunu kabul etmeyeceksiniz ve hani e, ben de benim dengimi arıyorum deyip çekip gidebilirsiniz belki. Hani bununla ilgili e, kaygılar taşıyor olabilir. Benim ol, seni paylaşamam diyor ve olgunlaşıyorum sana geç kalma pahasına. Büyüyorum, olgunlaşıyorum, seni anlayabilecek kıvama ben de geliyorum yavaş yavaş ama gel gör ki belki geç kalma ihtimalim var sana. Böyle de bir endişesi var bu insanın. Bir sistem mesajı alalım arkadaşım. Bakalım ne diyecek sistem sana, nasıl bir tavsiye verecek.
Evet, yolun açık, hiç merak etme diyor sana. Yolun açık. Ne yönde ilerlemek istiyorsan. Uçarak gidiyorsun hem de. Sanki bir uçan küheylanın kanatlarına binmiş gibi. Onun kanatlarında uçar gibi gidiyorsun. Yolun açık senin diyor sana. Peki bakalım kartlarımız, çok affedersin, ne söyleyecek? Bir de onları okuyalım. Ve sonra seni sevgiyle uğurlayacağım arkadaşım. Şimdi mavi, mavi kart öndeydi. Diyor ki insanoğlu sanki şarj edilmeye gereksinim duyan bir pil gibi kelimenin gerçek anlamıyla boş değildir. Yani pil boşalır ve biter, durur değil mi? Ama sen pil değilsin. Senin doğanda, özünde aslında muhteşem, olağanüstü bir enerji var. Bu yanılgıya düşme. Pilim bitti, tükendim, öldüm, yandım. Yani böyle bir yanılgıya sakın düşme. Ee, yani hani bazen de biz de deriz ya, benim şarj edilmeye ihtiyacım var, dinlenmeye ihtiyacım var. Boşaldım. Artık hani bir, bir adım bile atamam. Ama yani o anda bile aslında durmazsın. Ya zihnin durmaz, ya duyguların durmaz, ya telepatin durmaz, ya iletişimin durmaz. Hani o anın bile yani sanki sana ait değildir. Yani hani bir sürü şey araya karışır. Ve e, fırtına karşısında çatırdayıp yıkılan koca bir meşe ağacı gibi bükülmez ve sabit olmayın. Onun yerine rüzgarla beraber eğilip bükülen ve bu sayede de fırtınayı zarar görmeden atlatan sazlar gibi esnek olun. Çok tuhaf bir şekilde birinci desteğe de buna benzer esneklikle alakalı bir kart gelmişti. Öyle hatırlıyorum ya da. Yani demek ki ortak enerjiler var. Yani şu an hareket alanında zorlayıcı, hani burada çıkmadı. Burada her şey çok güzel görünüyor da. Yine de kaygılar, endişeler var. Ama burada hani sert olmayın diyor. Yani e, rüzgarla birlikte hareket edin, sazlar gibi ve sonra rüzgar geçtiği zaman dimdik geri kalkın ayağa. Fırtınayı da hiç zarar görmeden atlatın böylelikle diyen bir enerji geldi arkadaşım. Bu defalık da bu kadar olsun. Sağlık, esenlik içinde kal. Bir başka açılımda görüşmek üzere. İyi bak tatlı canına. Bay bay.